Anneciğim öyle olmaz o. Annem. Baba öyle yapıyor ama öyle olmaz. Ko- Aa, olmaz anneciğim. Anneciğim çatalın nerede senin? Nerede çatalın bebeğim? Kaşığın, çatalın nerede senin? Al, al, al kaşıkla. Deniz, Deniz kaşıkla. Al, al bir. Hı, aferin oğluma. Aa, olmaz anneciğim öyle, öyle olmaz. Anneciğim. Böyle kaşıkla yiyeceğiz değil mi anne? Bak. Al bakalım. Al. Al kaşıkla. Deniz. Deniz. Kaşığın nerede anneciğim? Kaşığın nerede bebeğim? Nerede kaşığın? Aa. Anneciğim. Annem. Bitti mi yemeğin? Deniz. Bitti mi anneciğim? Bitti mi? Bir alayım mı da koyayım mı da? Daha yemek istiyor musun? Mama? Kim geldi?